Merhaba arkadaşlar. Hep PHP'nin kendi fonksiyonlarını kullanarak işlemlerimizi nasıl kolaylaştıracağımızı göstermeye çalıştım. Şimdi aslında bu öğrendiğimiz komutları bir arada birleştirerek kendi komutlarımızı, kendi fonksiyonlarımızı nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. İlk önce basit olarak bir fonksiyona giriş yapacağız arkadaşlar. Daha sonra bu fonksiyon bilgilerimizi daha da ileri seviyeye getirecek şekilde devam ettireceğiz. Yine her zamanki gibi PHP taglarımı açıyorum arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk hep? Bir fonksiyonun nasıl kullanacağını yazıyorduk. İşte neydi? İsim geliyordu ve şu şekilde kullanıyorduk. Arasına istediğimiz işlemi yapacağımız gibi bir değişken atıyorduk arkadaşlar. Bu şekilde de işlemimizi yapıyorduk. Şimdi bunun nereden geldiğini, mantığının nasıl olduğunu aslında burada daha çok iyi anlayacaksınız. Bu dersimizde arkadaşlar ne yapacağız? Bir fonksiyon oluşturacağız. Ve bu fonksiyonu arkadaşlar ilk önce oluşturacağız, sonra ekrana yazdıracağız. Yani yapacağımız işlem şimdilik bu kadar. Ve basit arkadaşlar. Yani bir giriş dersi bu. Bunu da unutmayalım. Şimdi bir fonksiyon yazmak için arkadaşlar ilk önce fonksiyon yazıyoruz. Yani bunun bir fonksiyon olduğunu yazıyoruz. Ve fonksiyonumuza bir isim buluyoruz. Mesela müzik diyelim. Yine Türkçe karakterler olmuyor arkadaşlar. Parantezlerimizi açıyoruz ve süslü parantezlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Burası yani şu ara arkadaşlar bizim işlemlerimizi kolaylaştıracak türden bir işlem arkadaşlar. Burası yani gelen şu verileri dahil ederek işlemimizi yap demek. Yani daha burası bir gelişmişlik gösterir arkadaşlar. Bir fonksiyonun gelişmişliğini ne kadar işe yaradığını buradan da anlayabilirsiniz. Şimdilik biz burayı geçiyoruz arkadaşlar. Boşta bırakabilirsiniz. Süslü parantezlerin içini açıyoruz arkadaşlar ve bu süslü parantezlerin içinde yapacağımız işlem bizim fonksiyonumuzun işlemi oluyor. Mesela müzik dedim ve echo diyorum. Direkt ekrana yazdırma komutunu kullanıyorum. Ve rock, metal gibi türler yazıyorum arkadaşlar. Pop, rap diye. Bir tane de işte jazz. Ondan sonra halk müziği gibisinden yazılar yazdırdım arkadaşlar. Şu şekilde küçük bir fonksiyon oluşturdum. Bazen bu fonksiyonun harfi de büyük olur. Bu da herhangi bir sıkıntı yaratmaz ama ben hep büyük yazarım arkadaşlar. Daha böyle güzel görünüyor diye.
Şimdi echo komutuyla ne oluyordu arkadaşlar? Ekrana yazdırılıyordu. Bakalım ekrana yazdırılan şu an bir şey var mı? Echo komutu var. Bakalım ekrana yazılan bir şey var mı? Localhost derslere geldiğimde arkadaşlar beni bembeyaz bomboş bir sayfa karşıladı. Sayfanın kaynağına bakalım arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Neden hiçbir şey yok? Yani tuhaf değil mi sizce de? Çünkü ben ne yapmıştım? Echo komutu yazmıştım. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. İstediğiniz kadar echo komutunu girin ama burası bir fonksiyona ait. Yani buradaki verileri yazdırmak için ekrana bu fonksiyonu çalıştırmamız gerekir. Peki bir fonksiyon nasıl çalıştırılır? Nasıl işleme sokulur? Bunun için arkadaşlar echo, print, printr gibi yazdırma komutlarını kullanmamıza gerek yoktur. Fonksiyonun adını yazıyoruz. Neydi fonksiyonumuzun adı? Müzik. Ve buradaki işlemi yazıp noktalı virgülümüzü koyduğumuzda arkadaşlar, yani şunun aynısını yazıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyduğumuzda arkadaşlar, şunu kapatalım. Tekrar localhost dersler dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi rock, metal, pop müzik, işte yani Türk halk müziği falan diye ne yaptı arkadaşlar? Bana bu şekilde geldi. Bildiğiniz gibi Türkçe karakterleri de buradan sorunsuz bir şekilde ne yapabiliyoruz? Halledebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben fonksiyonu ekrana yazdırdığımda fonksiyonun içindeki veriler bana geldi. Yani bu basit bir fonksiyon oluşturdum arkadaşlar. Bana bir kısa yol oluştursun dedim. Yani her seferinde ben bunları yazmak yerine ben sadece fonksiyonumu yazayım. Bu şekilde bir pratiklik kazanayım diye. Unutmayın, fonksiyon pratiklik kazanmak için yapılır. Yani kodsal olarak, yani kilobaytsal olarak, bytesal olarak daha fazla yani daha az dosyalar oluşturup daha hızlı sistem yazmak için kullanılır arkadaşlar. Fonksiyona girişimizdeki ilk videomuzda arkadaşlar bu. Bir sonraki videoda arkadaşlar bu fonksiyon bilgilerimizi daha da bir güncelleyerek daha ileri seviye fonksiyonlar yazmayı öğreneceğiz.